Merhaba arkadaşlar. Bizim toy bottle'ımız var.
Evet.
İzimiz de var.
Evet. Bizim toy bottle'ımız iz.
Evet. Onu almıştık. Şimdi okula gidiyoruz. O zaman okulda bilmiyorum ne yapacağımızı. Ama
Okula gittikten sonra izle oynayacağız.
Hayır, okula gittikten sonra şey böyle Abholzeit olursa, Abholzeit olursa köpeğinizden bir tane Seil tutmanız lazım. Tutmazsanız köpeğiniz hemen kaçar.
Evet.
O zaman çok dikkatli olmanız lazım. Çok dikkatli.
Evet.
Köpeğiniz kaçmamalı lazım değil.
Köpeğini sadece tutmamız lazım.
Seiliniz yoksa bile tutmanız lazım.
Elle.
Elinizde seiliniz yoksa yeni Seil alırsınız.
Yemek yoksa bir tane yemek kaufen yapmanız lazım.
Evet. İşte böyle evler alırsanız toy bottle'ınıza çok güzel Platz olur.
Bana göster. Evet. Bu yerlerde evler var. Evet. Herkes para kazanıyor. O zaman evler alıyor.
Bu evlerden alabiliyorsunuz.
Ve de hepsi ağaçlar konuşuyor.
Hayır, konuşmuyor.
Konuşuyor.
Nein. Tenislerde konuşuyorlar. Bazen.
Ve de
Bu ağaç konuşuyor mu?
Aa, bu ağaç bilmiyorum.
Ağzı yüzü yok. Bak, bütün ağaçlar konuşmuyor.
Evet ama çünkü gözlerini kapattılar.
Kapattık olması lazım. Tamam.
Evet.
Tamam. Toy bottle'ınıza yemek o termin şeyi Weiß, Weiß, Weiß bir şey var.
Onu Kullanmanız lazım.
Weiß. Onu kullanmanız lazım. Weiß Trainer için almanız lazım. Klicken almanız lazım Amazon'dan 5'ten. O zaman
Klingelini aldıktan sonra otur diyorsaniz o zaman Klingel yapacağız.
Evet. Güzel Yapmazsa gene yapmanız lazım. Otur.
O zaman bir şey yemek.
Oturursa oturur.
O zaman bir tane görüşürüz.
O zaman Klick'ine basman lazım. Evet demek o.
Yemek vereceğiz o zaman.
O zaman ona vitamin, çok bir sürü vitamin vermemiz lazım.
Hı.
Videomuza like olmasını unutmayın. Aşağı klik yapayım, buraya mı oraya mı? Bize mi Haziran Premier'e klik yapın. Görüşürüz.